Bugün de Kuzey Anadolu kırığı için bir görüntülü, hareketli görsel hazırladım. Çok basit, çok kolay. Yani e, ilkokulda anlatsanız çocukların bile anlayabileceği şekilde indirmeye çalıştım. bin dokuz yüz otuz dokuzda Erzincan'da depremi milat olarak aldığımızda sırasıyla kırk iki, kırk üç, sonra sırayla yine aynı şekilde doksan dokuza kadar altmış yılda bu kırılmayı, buradaki yırtılmayı tamamladı. Buradaki hareket nasıl oldu arkadaşlar? Şimdi özellikle Tokat, Amasya tarafından çok fazla soru geliyor. Bu son depremlerle ilgili onlara da değineceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar burada normalde Kuzey Anadolu fayımız, yani fayı karşıya, yani buradan baktığımızda, karşımıza aldığımızda sağ yanal doğrultulu bir fay. Tamam mı? Yaklaşık bin iki yüz kilometre civarında bir kırık. bin dokuz yüz otuz dokuzda Erzincan'da yedi nokta dokuzluk depremden sonra normalde şu fayın sağ yanal dedik ya, yani sağa doğru hareket etmesi gerekiyor. Ya bize baktığımız zaman, karşıdan gördüğümüzde. Yalnız burada Anadolu bloğu şu şekilde hareket ederek, şu şekilde hareket ederek sırasıyla buraları yırtmaya başladı. Şurayı bakın, burayı, burası Almus depremi. Burası daha e, bin dokuz yüz otuz dokuzdan önce olmuştu. E, burayı saymıyoruz. Kuzey Anadolu fayındaki depremleri sayıyoruz arkadaşlar. Burada şu şekilde şu hareket sonucunda önce burayı yırttı. Burası Niksar makaslama zonu arkadaşlar. Şuraya iyi bakın. Bunun arkasına geldi, burayı yırttı ve sırasıyla birkaç yıl arayla tıkır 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 yırttı ve daha sonra geldi doksan dokuzda burayı yırttı. Yani bu Kuzey Anadolu fayı üzerindeki yedilik deprem enerjisini harcamış oldu. Şu hareketin sonucu, bakın şu hem dönme hareketi var burada, görüyor musunuz? Bu hareketin sonucunda Anadolu bloğu batıya doğru hareket ederken yine buradaki kılcal veya işte ana faylar var. Şurada mesela Merzifon Esençay fayı var. Bakın kırmızı kesiklerle gösterdim. Şurada Sungurlu fayı var. Çorum Sungurlu fayı var. Bunlar ölü gibi görünüyor ama değiller arkadaşlar. Burada e, şeyleri görüyoruz. Buradaki kalp atışları, nabızları görebiliyoruz. Şimdi bu Kuzey Anadolu fayının koşut olan, yani bu faya koşut olan diğer küçük kırıkların üzerinde de şu anda depremler oluyor. Ve bunun en büyük neden, nedenlerinden bir tanesi altı Şubat depremleri arkadaşlar. Bu bloğu hareket ettirdiği için burada bu birikmeler burada değil ama diğer kırıkların üzerinde, diğer e, biraz daha yan, biraz daha serseri diyelim, kırıkların üzerinde bu depremleri yaratmaya devam ediyor. Şurası yırtılmadı. Burası yüz kilometreden uzun ve altı altı buçukları üretebilecek bir potansiyele sahip olan Merzifon Esençay fayı. Burada deprem olur mu? Evet, buranın geçmişi çok belli değil. E, yaklaşık üç bin yıldır bir deprem üretmediği de belli. E, yalnız işte deprem tekrar periyotları çok net değil arkadaşlar. Kimi diyor işte bin üç yüz metre kilo, e, yıl, kimi bin beş yüz yıl diyor ama bunların net olmadığını zaten görüyoruz. Ama buradaki kalp atışlarını gördüğümüz için ve burada hatırlayın Buğdaylı fay vardı tam şurada. E, tabii kaç kilometreydi? Yaklaşık on on beş kilometre arasında bir yerde. Bu beş onda altı, beş onda yedi civarında depremi de üretti, geçti. Burada daha büyük deprem olmaz. Ama işte Sungurlu fayı ve Merzifon Esençay fayı ve bunlara yine paralel, yani koşut faylarımız var. Bu fayların üzerinde yine beşleri, beş buçukları, hatta bazı yerde altıları bulabilecek kısa kırıklar var arkadaşlar. Şu gerilme, buranın da sabit kalması, burası sabit kaldı. Çok sağa doğru da hareket etmedi.
Bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Depremlerin genelde buradaki bloğun üzerindeki sistemde yoğunlaşmasından, diziliminden e, anlayabiliyoruz. Bu bloğun bu şekilde hareket ettiğini. Ve burada yine işte Taşova'daki, Amasya'daki depremler yine Kuzey Anadolu fayında değil, ona koşut yakın kırıkların üzerinde gerçekleşti. Bunlar otuz dokuzdan beri almış olduğu gerilimi yavaş yavaş altı Şubat'ın da etkisiyle ufak ufak atmaya başladı ki bundan sonra da bunlar devam edecek. Yeni değil. Burada deprem olur mu demeye gerek yok arkadaşlar. Burada deprem olur. Bu kısımda depremler olacak. Sadece burası için değil, Düzce için de olabilir, Kocaeli için de olabilir, Tokat, işte Sivas'ı zaten saymıyorum, Erzincan için de olabilir. Yani Kuzey Anadolu fayının aradan geçen işte seksen doksan yıllık bir şeyi hesapladığınızda e, biriktirmiş olduğu deformasyonun kinetik enerjiye dönüşmesini hesapladığınızda, yani bir güce, bir kuvvete, enerjiye dönüştüğünü hesapladığınızda altı onda iki civarında, yani metreye göre vuruyoruz, iki metre bir atım birikti şurada şu anda. iki metre ötelemesi gerekiyor. Şuranın iki metre daha gitmesi gerekiyor, gidemiyor. E, gitmediği zaman ne yapacak? Burada altı onda ikiye kadar deprem üretebilir diye söyleyebiliriz. Bugünü yarını yok arkadaşlar. Kuzey Anadolu fayının deprem tehlikesi yedilik değildir. Ama altı altı onda iki arasında Kuzey Anadolu fayı üzerinde depremler gelebilir. Ama şu anlattığımız Merzifon Esençay fayı ve Sungurlu fayı yine buradaki koşut kırıkların üzerinde altıları bulabilecek, hatta şurada altı buçukları bulabilecek bir depremi e, sürpriz görmeyiz arkadaşlar. Yani Kuzey Anadolu fayının durumu bu. E, yedilik deprem enerjisi olmaz, yoktur. Ama biraz daha dediğimiz gibi aşağısı, bakın yedi ile altının arasında otuz kat enerji çıkış farkı var. Yani birisi yedilik deprem olduğunda otuz tane bina yıkılıyor, yıkılacak dediğinde ben de tam tersini deyip otuz değil de bir bina yıkılacak demiş oluyorum. Anlatabildim mi? O zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere.